Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Elif. Elif gibi kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz neden çocukken dinimizi öğrenmemiz gerekir? Öncelikle küçük yaşta, yani çocukken dinimizi öğrenmemiz gerekir. Çünkü neden? E, çünkü yaşımız ilerledikçe öğrenme kabiliyetimiz de azalır, yani zayıflar. Bu yüzden küçük, yani çocuk yaşta dinimizi, yani temel dini bilgilerimizi öğrenmemiz gerekir. Öğrenmemiz gerekir. Çünkü biz hayatımızı temel dini bilgilere göre yaşayacağımız, yani oluşturacağımız için biz temel dini bilgilerimizi bilmezsek, yani dinimizi tam anlamıyla bilmezsek istediğimiz yerlere ulaşamayız ve istediğimiz hayattaki sonucumuzu da alamayız. Bu yüzden elimizden geldiğince çocuk yaşımızda e, ibadetlerimizi öğrenelim, duaları ve sureleri öğrenelim ki gelecekte bize e, bunlar lazım olacak. İşte gelecekte sonra diyeceksiniz ki iyi ki bunu çocuk yaşımda öğrenmişim. Çünkü gelecekte bunu, yani otuz beş elli yaş arasında ezberleme, yani öğrenmeye çalışırsanız bu tür şeylere hemen unutursunuz ve çok zor bir şekilde öğrenirsiniz. Umarım e, dediklerim e, hoşunuza gitmiştir. Benim zaten bugünlük videom bu kadardı. E, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. E, istediğiniz dua ve sureleri ya da konuları yorumlarda bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.